Merhaba, bu videonun konusu çok önemli. Bebeklerimizi alerjiden nasıl koruruz? Sanayileşmeyle beraber alerji patladı. Bunun yanında alerjili anne ve babaların çocuklarının alerjili olma ihtimali çok çok yüksek. Peki nasıl koruyacağız? 2 sene boyunca hiç aralıksız anne sütünü bırakmayacağız. Asla mama kullanmayacağız. Daha hamileyken annelerin sütünün az gelme ihtimaline karşı mutlaka bir süt anne ayarlayacağız. Burun yıkama kitleri eczanelerde satılıyor. Bebeklerimizin burnunu günde 2 defa özellikle uykuya yatmadan önce ve beslenmeden önce temizleyeceğiz. Probiyotik alımı had safhada önemli. En kaliteli probiyotik diğer bebeklerden alınır. Diğer bebeklerle temasa çekinmeyeceğiz ama bunu yapamıyorsak eczanelerden probiyotik alabiliriz ama marketlerde raf ömrü nedeniyle probiyotik içerdiği söylenen yiyecekler, içeceklere pek güvenmeyin. Titiz anne asla olmayın. Babanız bırakın, biraz enfeksiyon geçirsin, hemen antibiyotik kullanmayın. Bağışıklık sistemi ne kadar iyi olgunlaşırsa alerjiden o kadar kolay korunur. Yabancı protein almamalılar. Yani bal, inek sütü, kırmızı et ve beyaz etten mümkün olduğu kadar 2 sene boyunca kaçının. Bunların yerine keçi sütü kullanabilirsiniz. Hububatlarla protein almasını sağlayabilirsiniz, mercimek, nohut gibi. Küçük balıkları, tatlı su balıklarını tercih etmelisiniz. Ağaç yaşken eğilir.